Dürüstlük beni bir çive işlemiş. Polis Hüsnü derler benim namıma, vay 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 Hüsnü. Millet Hüsnü'den razı, millet Hüsnü'den razı. Vah da Hüsnü diyorlar, suçlular titriyorlar. Karakolun gururu, neşesizim diyorlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle beraber T H R H R Alien Abduction Horror oynayacağız. <laughs> Oğlum daha uzun bir isim yok muydu? Böyle gitsin Amerika'ya kadar. Hasbinallah.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Hemen kulaklığımızı takalım ve oyuna başlayalım arkadaşlar. Demo diyoruz. Oyunun demosu arkadaşlar, daha tamamı çıkmamış. Bu arada babam var, çok da bağıramayacağım yani bugün. <laughs> Grossos çiftliğinde açıklaması zor olaylar meydana geldi. yedi Ağustos gecesi Sermon ailesi gökyüzünde mısır tarlasının üzerine son derece hızlı hareket eden parlak ışıklara tanık oldu. Arkadaşlar kısaca bir çiftlik var işte, orada uzaylılara dair bulgular var. Biz de gazeteci olarak onları bulmaya çalışacağız. Kısacası bu.
Çok da sikimde.
Başla diyoruz ve giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kara sokaklardan ben komiser Hüsnü. Bismillahirrahmanirrahim. Gazeteci olacağız arkadaşlar. Ben zaten gazeteciydim. Şok şok şok. Mamipro götünü veriyor. Görev: çiftçi Peter Serman ile konuş. Çiftçiyi ben nereden bulayım abicim? Aa bak bu bizim arabamız. Ya bak köyü görüyorsun, kapkaranlık. Biz de gazeteci olarak tek başımıza gelmişiz. Hani karımız falan yok mu ya? Bir tane kız olsaydı yanımızda var ya. Oh, arabaya binemiyoruz. Neyse devam edelim, galiba buradan gideceğiz. Lan bu nasıl çiftlik ol? Bismillahirrahmanirrahim. O ne lan? Fotoğraf çekmek için mouse'un sol tuşuna basın. Çektim. Röportaj için harika materyal. Bu ne? U F O mu zaten bu şimdi yani? Tövbe estağfurullah. Sharman House. Aha galiba burası. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bu mısır tarlaları çok korkunç ha. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan bir şey koşturacak gibi geliyor ha. Koşturursa ses geldi. Hani mısır yok mu oğlum? Haşlayalım da yiyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evin kapısını açık bırakmışlar. Evi incele. Burada bir kağıt var. Dikkatli olun falan diyor notta oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Aç.
Ananı arıyorum.
Açtım. Kapat kapat oğlum, dışarısı soğuk. Arkadaşlar soğuk diyorum da oğlum hava ne kadar buz gibi oldu lan, götüm donuyor her gün. Telefon. Dur oğlum, al telefon artık. Alo. Çalışmıyor. Çalışsa şaşardım. Bu antenin girsin uzaylılara ya. Tamotokosita. Ah, ah. Belki o uzaylı gelir arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Aa burada fotoğraflar var. Bak dağa çıkıyorlar. He, mutlu bir aile tablosu. Milk. Sütle pizza mı yiyorlar siz? Nasıl bir midesizsiniz ya Allah'ın belaları. Sütle pizza ne? Aa gazete. Eski gazete. Bak hep ufolar mufolar görüyorsun. Uzaylıların hepsinin götünü sikeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a mutfak çok korkutucu. Bu nasıl mutfak lan? Yukarısı var, yukarıya çıkalım bakalım. Belki uzaylı kızdır arkadaşlar, olabilir yani. <laughs> Eğer kızsa inşallah gelirler ya. Bismillahirrahmanirrahim. Aa şapka. Alınmıyor. Bu şeyde çanta açılmıyor. Bu ne lan? Ya içki içiyorlar şeytanlar ya. Ya Allah kahretsin ya. İşte bunlar yüzünden uzaylılar geliyor ya. <laughs> Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Ananı satayım, adamın adamın kafasını köpek zannettim ilk de uzaktan bakınca.
Saat kaç? Saat bir buçuk. Biz bu saatte geliyoruz, gazeteci oluyoruz ya burada. Bismillahirrahmanirrahim. Üstüme çüme açılma, ağzına sıçarım. Ha, burası kesin çocuk odası. Nerede anladım? Buradaki gerizekalı ayıcıktan anladım. Not. Bu kızımızın odası. Gece garip bir ses duydum. Odasına girdiğimde yatağında değildi ve pencere tamamen açıktı. Bu yaratıklar tarafından kaçırıldığına eminim. Ağzına sıçtım, yaratıklar senin kızını kaçırıyor, sen sakin kalıyorsun. Uf, benim kızımı kaçıracaklar var ya, ben uzay mekiği icat ederim. Giderim uzaylıları var ya, uf, ağzına sıçarım onların.
Biz kötüyüz aynen.
Telsiz. Muhtemelen kayıp bir kıza aitmiş. Eğer dikkatlice dinlerseniz çok garip sesler ayırt edebilirsiniz. Dinleyelim. Şaka yaptım da oğlum, hani hiç ses gelmiyor. Ben bir bok duymadım abiciğim. Pencereden falan uzaylı görür müyüz acaba? Ya biz bu uzaylılardan niye korkuyoruz ki? Belki insani canlılar. Aha, çocuğun yaptığı resim. Görünüşe göre bu resim çiftçinin kayıp kızı tarafından yapılmış. Kağıdın her iki tarafı da çizilmiş. Burada mesaj veriyor. Bak şimdi bak burada gerizekalı bir tane uzaylı var ya. Bak solda da köpek var. Kız da burada eşek gibi durmuş. Sonra da ne olmuş? Oo, bir de bizim üç tane gördüğümüz nokta var şu yukarıda. Sonra bak uzaylı köpeği öldürmüş, kız da iyi ağlıyor, anladın? Ya dedektif gibiyim ya mübarek ya. Hey ya. Üstteki pencere açık. Kız demek oradan çekmiş de bacaklarına tutup gel lan buraya, ağzına sıçtı. Ama uzaylılar tarafından kaçırılmak isterdim ha. He valla. Çok merak ederdim acaba neler yapacaklar. <laughs> Burası neresi? Yok Allah, niye hep üstüme açılıyor ya? Gelme. Gelme üstüme gelme. Burası yatak odası. Ağzına sıçmışlar lan buraların. Bilgisayar var burada. Oha ne kadar parlak. O uzaylı şeyleri var. <laughs> Uzaylıya bak, aynı götüm gibi duruyor. Aa, not var. Arkadaşlar çok uzun, ben birazını okudum. İşte bu uzaylılar yeşil değil grilermiş. Gözleri simsiyahmış. Saçları yokmuş gibi bir şeyler diyordu. <gasps> Oğlum ben bunları ben sikseler okumam. Ne oldu lan? Günlük fotoğrafı çekin ha. Tamam çektik. Belki lazım olacak biz, bu bize. Biz nerede gazeteciyiz acaba? Show T V'de mi? Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Azaz çarma. Vallahi U F O indi. Yemin ederim. Dur dur. U F O indi. Kapı. Ağzını sıçarım seni. Yemin ederim ağzını sıçarım. U F O indi lan. El freni açmak için F tuşuna bas. Aha. Yine ışıklar gitti. Bilgisayarda el izi var lan. Ya Allah kahretsin ya. Oo tiplere bak. Oğlum uzaylılar çok çirkin ya. Nasıl bir çirkin, aynı götlerime benziyorlar. Tipe bak. Çıkabiliyoruz mu? Ha, bismillahirrahmanirrahim. Uzaylı sesi geliyor, Allah çarpsın. Galiba uzaylı sesi. Neredesiniz lan? Uzaylılar mı bastı evi, ağzına sıçarım ha. Sandalyeyi de vermişler. O kilitli kapı açılmış. Oha lan, ev büyükmüş. Ben oraya gitmeyeceğim. Ye yemin ederim galiba uzaylılar beni böyle koltukta oturmuş bekliyorlar. <laughs> Beni kaçıracaklar, tecavüz edecekler. Kaçıracaklar. <laughs> Gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Tuvalet. Acaba uzaylılar sıçıyor mu ha? O ne, tuvaletin gideceği bir yer yok. <laughs> Bok kalıyordu.
Bıçak var. Ver. Tuhaf bir cihazlı kavanoz. Gerçekten içinde bir şey varmış. Uzaylılar tarafından bırakılmış galiba. Al. Ne yapacağız ki onu ağzına sıçayım? Bismillahirrahmanirrahim. Hani uzaylı sesi geliyordu lan az önce, ne oldu?
Sana ne la?
Karınca T V. Nihat Hatipoğlu'nu açalım, burada izleyelim. <laughs> Bak burada da el izi var. Yemin ederim bir şey oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Kapıdan girdi sanki ya. Yemin ederim kapıdan bir şey girdi gibi geldi. Gördün, gördün, yemin ederim götünü gördüm. Aç. Korkmuyorum lan senden. Bismillahirrahmanirrahim. Bu korkuluk. Bu var mıydı acaba ya ilkte? Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Valla beş tane çıkmış. Adı sıçarım ha. Git git git. Git cehennem ol git. Kaç kaç, galiba arabanın şeyi ötüyor, düdürüyor. Yo durdu. Kaçsam mı kaçmasam mı anlamadım ki. Korkuluk abi ne yapıyorsun? He? <laughs> Kafasından kova geçirmişler.
Gel vazgeçelim.
Korkuluk hiç korkunç değil ki. Bir de bu korkuluğu anlamıyorum ha. Kargalar için katıyorlar galiba onu. Ne kargalar görecek? Aa burada ağaçtan bir şey var. Hemen gitmeyin buraya. Öyle mi diyecekler? Bismillahirrahmanirrahim.
Aman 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 aman.
Babam kızdı. Babam kızdı. Ağzına sıçayım. Babam kızdı. Bunu koyayım. Geç video çekmeyi hiç sevmiyorum. Babam gelince video çek çekemiyorum. Bismillah. Arkadaşlar sessiz konuşacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Işık kapandı. Çok bağırdım ama ben. Ağzına sıçayım seni orospu. Bak git zaten babam kızdı, sikerim seni bak. Shift arabaya koş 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 koş. Arabaya koş diyor, koş koş koş. Bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Bu neden kıyafetlerini çıkartmış? Neyse gideyim hemen ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kesin bir şey olacak. Bin. Bindik. Bindik galiba. Aa vallahi bindik. Çalıştır. Çalış çalış ağzına sıçayım çalış. Çalış. Oğlum bizim boyumuz ne kadar küçük lan böyle. Aa bir şey oluyor. Bir şey oluyor yine. Aha U F O. Yemin ederim U F O. Bu nasıl U F O az? <laughs> Değişik bu U F O. Hadi bir tane kız uzaylı gönder yanıma ya. He ya. Hadi ya canım benim. Hasan kız uzaylı. Ezeceğim ezeceğim. Çalış araba, ezeyim bunları. Gönderme abicim. İn inme inme ağzına sıçayım orospu. Kalbim çıktı amına kodum. Ne oldu? Bizi kaçırdılar. Aa demosu bitti. Evet demo bu kadardı arkadaşlar. Eğer oyun çıkarsa belki oynayabilirim arkadaşlar isterseniz. Arkadaşlar pek bağıramıyorum. Allah'ın sizleri çok seviyorum. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.
Arka sokaklardan ben komiser Hüsnü. Light selami görse kabarır göğsü. Arka sokaklardan ben komiser Hüsnü. Light selami görse kabarır göğsü. Dürüstlük benim içime işlemiş. Polis Hüsnü derler benim namıma vay.